Herkese merhaba, kanalıma, evime, kitaplığıma hoş geldiniz. Anlık bir kararla arkadaşlar bir okuma maratonu çekmeye karar verdim. Bu okuma maratonunu çekmemin temel sebebi bu gece işe gidiyor olmamak ve işe gitmiyorsam dedim ki bir okuma maratonu yapayım, bir okuma listesi yapayım. Çünkü yarından itibaren eğer bu gece işe gitmezsem yarın itibaren idari izinliyim, bir hafta işe gitmeyeceğim. Ve o bir hafta boyunca arkadaşlar amacım tezimle ve kitaplarla uğraşmak. Tezimi yazacağım, yazmak zorundayım. Okullar kapanmış olabilir ama sonuçta beni kapsamıyor. Ben tez yazıyorum. Haziran ortasında bitmesi gerekiyordu. Ölürsek kalırsak niye uğraşıyorsun diyeceksiniz ama öyle olmuyor. Yani sorumluluk sahibi olmak başka ya. Sürekli yazmıyorum kafam meşgul diye. Bir hafta boşum. O bir hafta içerisinde hastaneye, hastalığı düşünmeyeceğim. Evde oturacağım, kitap okuyacağım ve tez yazacağım. Niyetim o. En azından ben kendi sorumluluğumu yerine getireyim. Onun verdiği o vicdan yüküyle duramıyorum. Gerçekten böyle görevler biriktikçe üzerim üzerime geliyor ve nefes alamayacak hale geliyorum. Tez de şu anda bende öyle bir hale geldi. Yani bir aydır hiçbir şey yapmıyorum tezimle ilgili ve hiçbir şey yapmadım. Bu bir arayı özleyeceğime eminim. En azından istatistik uzmanıyla konuştum. Elimdeki oluşturduğum anketleri programa girdim. Onlara göndereceğim ve çok kısa bazı şeyleri birleştireceğim, yazacağım. Yani çok fazla uğraşacağımı, yapabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü okuduğum makalelerin hepsi aklımdan gitti. Çok az hatırlıyorum. Onları tekrar bir gözden geçirmem, tekrar okumalarım var. Yani çok kısa bir şey yazacağım ama genellikle makale okuyacağım ve kitap okuyacağım. Yazacağım kısım daha az olacak. Öyle düşünüyorum. Bu bir hafta değerlendireyim dedim. Televizyonda pek film izleyemeyeceğim. Gittiğim yerde internetim de çok olmayacak. Haliyle kitap okumak bence iyi gelebilir dedim. 5 gün için 3 tane kitap seçtim arkadaşlar sizlere. Yani 3 kitap okunabilir diye düşünüyorum. İnternet olmayacağı için gideceğim yerde çok fazla internette vakit geçiriyorum. Bunun farkındayım. O nedenle beni bu kitaplar oyalar gibime geliyor. İlk kitabım arkadaşlar Şeytan kitabını seçtim. Kalın bir kitap ama hızlı okunan bir kitap diye düşünüyorum. O nedenle sevecekmişim gibi düşünüyorum ve Şeytan kitabını seçtim. Bu kitap kitaplığıma en son eklenen kitaplardan biri ve ilk bu kitabı okuyacağım. Yani hep böyle oluyor. En son seçtiğim kitaplara elim gidiyor ama öyle olacak. Ben bu kitabı uzun zamandır okumak istiyordum. Bu sebeple bu kitabı seçtim. Bir diğer seçtiğim kitap arkadaşlar Neil Gaiman'dan Yok Yer kitabını seçtim. Neil Gaiman'ı okumak istiyordum ama Amerikan Tanrılarını okumak istiyordum. Sonra dedim ki ikisi de, yani Amerikan Tanrıları bu kitaptan daha kalın. İki tane kalın kitap beraber olmasın. Bir de Amerikan Tanrıları şu anda kitaplığımın olabildiğince en üst kısmında. Ben oraya <laughs> basamakla da ulaşamıyorum. Yani yüksek korkum var, tutunamıyorum çünkü. Tutunamadan alırsam, düşersem Yani uğraşmayayım dedim. Kardeşim o kitabı aldırırım moralinden koyduysam en azından Neil Gaiman okuyayım ve Neil Gaiman'dan Yok Yere okuyayım dedim. Yani Yok Yer güzel bir kitap olabilir arkadaşlar. Ben Neil Gaiman'ı seviyorum. Mezarlık kitabı en sevdiğim kitabım. 3 kez okudum geçen yıl. Bu sene daha hiç okumadım ama tekrar okuyabilirim. Mezarlık kitabına bayılıyorum. En sevdiğim kitabı. Ben Coraline'ı da okumuştum arkadaşlar. Diğer kitabı neydi? Hemen sıcak okumadım. Evet, Coraline'ı okudum. Mezarlık kitabını okudum. Başka kitabı var mı? Vardı ya başka kitabı. Şeydi sanki onu değil mi? Canavarın Çağrısı. Yok, o Patrick Ness'indi. Şimdi aklıma o ikisi geldi. O ikisini okumuştum. Yok yeri de okuyabilirim. Bunu okumak için sabırsızlanıyorum. Aziz Allah, ezan okunuyor. Son kitabım kaldı. Onu da göstereyim. Hemen videoyu kapatayım. Ezan okunurken çok fazla video çekmek olmaz. Son kitabım arkadaşlar İmkansız Kale. İmkansız Kale'de son aldığım kitaplardan biri. Bununla Şeytan'ı beraber almıştım. Ve bu üçünü götüreceğim. Bu arada <laughs> şöyle okuyacağım kitapları göstereyim. 3 kitap seçtim arkadaşlar. Bu 3 kitabı okuyacağım ve bu 3 kitap İthaki Yayınlarından çıkmış. Yani tesadüf oldu. Bilerek isteyerek bunu yapmadım. Ama seçtiğim 3 kitabı İthaki Yayınlarından seçmiş oldum. Benim göstereceğim şeyler bunlardı. Bu kitapları okuduktan sonra sizlerle anlık yorum videoları çekeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Yeni bir video editleme programı buldum. İndirdim bilgisayarıma. Eğer yapabilirsem o programda bu kitapları editleyeceğim ve sizlere o şekilde bu videoları birleştirilmiş bir şekilde paylaşacağım. Eğer yapamazsam inşallah yapabilirim. Anlık yorumlarımı paylaşmayı çok istiyorum. Eğer yapamazsam bu 3 kitap okuduktan sonra eve geri dönünce sizlerle kameranın karşısında tekrar otururum ve beni bu arka planda tekrar görürsünüz ve bu kitapların her birinin kısa kısa yorumlarını yaparım. Ama anlık yorum videolarını çekip sizlerle paylaşmayı daha çok istiyorum. Umarım onu becerebilirim. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sıhhatle kalın, huzurlu kalın ve lütfen evinizde kalın. Şimdilik hoşça kalın.